Yavaş yavaş topu daire şekli çizeceğiz. Sonra diğer tarafa. Tamamdır. Evet, tekrar.
Aynen. Sadece kalçadan çıkacak hareket. Güzel. Evet. Bunu yaparken nefes alıp veriyoruz. Evet. Güzel. Ve kaslarımızı gevşetiyoruz. Seri bir şekilde aldırıyoruz nefesi. Biraz daha hızlı çevirebilirsiniz. Evet, güzel. Tamam. Bu hareket bu kadar. Kollarımızı yukarı kaldırırken kaburgalarımıza doğru nefes alıyoruz. Ve yine aldığımız havayı boşaltıyoruz. Verdik. Aldık.
Yanlara yavaş yavaş derin bir nefes alarak çevirelim kolumuzu ve nefesimizi vererek orta hatta getiriyoruz. Tekrar derin bir nefes aldık. Diğer tarafa. Omurga esneyebilirsiniz. Nefesimizi veriyoruz. Son kez derin bir nefes aldık. Yanlara.
Herkes hazırsa bacak arasına aldığımız çemberleri derin bir nefes alarak sıkıştırıyoruz.
Aldık nefesi ve eğiliyoruz. Verdik. Aldık.
Halk Sağlığı Şube Müdürlüğü olarak kadınlarımıza her yaşta gerek ruhsal gerek fiziksel açıdan desteklemeyi hedeflediğimiz Kadın Sağlığı Danışma Merkezimizi sekiz Mart gibi kadınlar ve kadın haklarının önemini anımsatan bugün de açmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Orta hatta geldi. Tekrar sağ tarafa doğru uzattık. Güzel. Nefes aldık. Getirdik. Götürdük. Tekrar kaldırdık.
Merkezimizde e, menopoz okulu, beslenme desteği, beslenme danışmanlığı, hamilelik döneminde gerek fiziksel gerek e, beslenme açısından danışmanlık hizmetleri vermeyi planlıyoruz.
Yavaşça götürdük. Altta kalan kolumuzun esnediğini hissediyoruz burada. Amacımız o. Tekrar orta hatta getirdik.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in her zaman desteklediği kadınlarımızın olumsuzluklarına yardım yardımcı olabileceğimiz merkezimizde hizmete başlamış bulunmaktayız.
Güzel. Şimdi arkaya alalım. Nefes alıyoruz ve geriye doğru götürüyoruz.
Projemizde bizi destekleyen Mersin Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler ve Projeler Şube Müdürlüğü ve Göç, Uluslararası Göç Örgütü'ne teşekkürlerimizi sunarız.
Verdik. Tekrar aldık.
Sadece sekiz Mart değil, her gün kadınlarımızın günü olsun.
Yok, ben de çok şükür.
Ama pilates herhalde.
İlla ki. Aynen.
Normalde sen biliyor musun zaten?
Evet.
kırk beş kilo alsaydı öyle dört kiloyla kalamazdı.
Yok o.
Mutlaka almış olurdu ama
Yani bir yetmiş iki boyum var.
Evet evet.
deposunda var olan olduğu için.